Daha önce internette araştırma yaparken, video izlerken, sosyal medyada gezerken video veya bilgi kullandığımız bilgisayara nasıl bir yolla geldiğini merak ettiniz mi? Sizce bilgisayarımıza ve modemimize bağlı olan kablo ne kadar uzağa gidiyor? Gelin bu soruların cevaplarını bulalım. İnternette yaptığımız her şey bir ağ sayesinde oluyor. Peki ne bu ağ? Örümcek ağı veya balıkçı ağı gibi bir şey mi? Aslında benziyor. Eğer örümcek ağına veya balıkçı ağına bakarsanız üzerindeki iplerin hepsi birbirine bir şekilde bağlı olduğunu göreceksiniz. Bu ağın en uç kısımlarında iki kişi olduğunu düşünün. Bu iki kişi iletişim yolu için bu ağın iplerini kullansalar sizce iletişim kurabilirler mi? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Bu ipler birbirine bağlı olduğu için ve yolda bir kopukluk olmadığı için iletişim başarılı olacaktır. Kısaca ağ bilgisayarlarımızı birbirine bağlamamızı sağlıyor. Ama bu ağ sadece kablo ile değil. Telefonumuz modeme Wi-Fi ile bağlanır. Modemden sonrası ise yine kablo olarak devam eder. Burada bir uyarı yapalım. Bilgisayarlar sadece dizüstü veya masaüstü değildir. Telefonumuz, tabletimiz de bir bilgisayardır. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu ağlarımızı büyüklüğü yani mesafesi açısından sınıflandırıyoruz. En küçük ağ türümüz olan yerel alan ağı ile başlayalım. Bu yerel alan ağına kısaca LAN diyoruz. Tabii ki bu kısaltma yerel alan ağının İngilizce baş harflerinden oluşur. Yerel alan ağı birbirine yakın mesafedeki yani aynı binada veya aynı odada bulunan bilgisayarlarımızın bağlanmasıyla oluşturulan ağlardır. Hemen bir örnek düşünelim. Her zaman okulda gördüğümüz akıllı tahtalardaki ağ türü yerel alan ağıdır. Az önce kablo olmadan Wi-Fi ile modeme bağlanıldığını söyledim. Wi-Fi gibi kablosuz ağ ile oluşturulmuş ağ türüne kablosuz yerel alan ağı diyoruz. Kısaltılmış hali ise WLAN'dir. Dizüstü bilgisayarlar, cep telefonları, tabletler ve masaüstü bilgisayarlar kablosuz yerel alan ağı ile birbirlerine veya internete bağlanabilir. Yerel alan ağımızdan biraz daha büyük bir ağa metropol alan ağı diyoruz. Yerel alan ağları güçlerini birleştirirse bu metropol alan ağını oluşturur. Metropol alan ağının kısaltılmışı MAN'dir. Metropol alan ağı yerel alan ağına göre daha büyük bir alandır. Hani binamızdaki ağ yerel alan ağı diyorduk ya. Şehrimizdeki ağ yani binalardaki yerel alan ağlarının birleşimiyle oluşturulmuş ağlara metropol alan ağı diyoruz. Odamızdaki ağa baktık. Odamızdaki ağ yerel alan ağıydı. Şehrimizdeki ağa baktık. Şehrimizdeki ağ metropol alan ağıydı. Metropol alan ağının bir büyüğü daha var. Biz bize çok uzak olan Amerika'daki çıkmış bir şarkıyı dinleyebiliyorsak aramızda bir bağlantı var demektir. Peki biz bu ağa ne diyoruz? Geniş alan ağı diyoruz. Kısaltılmış hali ise WAN'dir.
Bu ağ bizim çok uzaktaki bilgisayarlarla iletişim kurmamızı sağlar. Aynı adı gibi geniş. En büyük geniş alan ağımız internettir. Şimdi öğrendiğimiz bu 3 ağ türünü gözden geçirelim. Şimdi elinize bakın. Elinizde tırnaklar ve parmaklar var. Bir de elin kendisi var tabii ki. Elimizdeki tırnaklar elimizin en küçük parçası. Yani yerel alan ağı diyebiliriz. Parmaklarımız elimizin bir parçası ve tırnağımıza göre daha büyük. Ama elimizden daha küçük bir boyutu var. Ve parmağımızın üzerinde de tırnak var. Tıpkı yerel alan ağı olan metropol alan ağı gibi. Ve son olarak elimizin kendisi var. Bu elimizde hem parmaklar hem de tırnaklar var. Ve hepsinden daha büyük. Tıpkı geniş alan ağı gibi. Anlayabileceğiniz gibi eğer internete bağlıysak bu ağ dünyayı dolaşıyor diyebiliriz. Yani örneğin bir mesaj gönderiyorsak bu mesaj ilk önce bizim yerel alan ağımızdan geçecek. Oradan metropol alan ağına, daha sonra da geniş alan ağına geçecektir. Yani bizim evimizde olan internet kablosu dünyayı dolaşıyor diyebiliriz. Bize mesajın gelmesi için ilk önce gönderilen mesaj geniş alan ağına ulaşması gerekir. Daha sonra metropol alan ağına, daha sonra yerel alan ağına, oradan da bizim bilgisayarımıza gelecektir. Burada mesaj yerine video da olabilir, resim de olabilir, yani her şey olabilir. İnternette gördüğümüz her şey. Bu kavramları öğrendik mi? Hadi gelin bir test edelim. Bu kısımda 3 sorumuz var. Kaç doğru cevap verirseniz ekranda görmüş olduğunuz mesaj o kadar kişiye gidecek. Haydi mesajımızı 3 kişiye de iletmeye çalışalım. Birinci sorumuz. Bilgisayarın bilgi paylaşımı veya iletişim için bağlanmasıyla oluşan yapıya ne denir? A. Yerel alan ağı. B. Geniş alan ağı. C. Bilgisayar ağları. D. Metropol alan ağı. İsterseniz videoyu durdurup biraz daha zaman kazanabilirsiniz. Doğru cevabımız bilgisayar ağları. Eğer doğru bildiyseniz mesajınız bir kişiye iletildi. Şimdi sırada ikinci sorumuz var. Hazırsanız, birbirine yakın mesafedeki, aynı binada veya aynı oda içerisinde bulunan bilgisayarların birbirine bağlanmasıyla oluşturulan ağlara ne denir? A. Yerel alan ağı. B. Geniş alan ağı. C. Bilgisayar ağları. D. Metropol alan ağı. Doğru cevabımız yerel alan ağı. Eğer doğru bildiyseniz mesajınız bir kişiye daha iletildi. Şimdi sırada üçüncü ve son sorumuz geliyor. Birbirine çok uzak mesafedeki bilgisayarlar veya ağların birbirine bağlanması ile oluşan ağ türüne ne denir? A. Yerel alan ağı. B. Geniş alan ağı. C. Genişletilmiş alan ağı. D. Metropol alan ağı.
Doğru cevabımız geniş alan ağı. Eğer doğru bildiyseniz mesajınız bir kişiye iletildi. Şimdi mesajımızın kaç kişiye iletildiğini düşünelim. Eğer mesajınız 3 kişiye gittiyse tebrikler, konuyu gayet iyi anlamışsınız. Eğer mesajınız 2 kişiye gittiyse konuyu orta şekilde anlamışsınızdır. Yine de tebrik ederim. Eğer mesajınız bir kişi veya hiç kimseye gitmediyse videoyu tekrar izlemelisiniz. Bu konuyla ilgili bir sorunuz varsa yorumlara yazarsanız cevap vereceğim. Ayrıca yoruma mesajınızın kaç kişiye gittiğini yazmayı da unutmayın. İyi günler.